2022 yılının sonlarında iflas eden kripto para borsası FTX, alacaklıların %98'inin fonlarının %118'ini almasını sağlayacak yeni bir tazminat planı önerdi. Bu yapılan planda kalan kesimdeki müşterilere ise %100 geri ödeme yapılacağı duyuruldu. Borsanın basın açıklamasında, planın hem kamu hem de özel taraflarla olan tüm anlaşmazlıkların uzun davalara gerek kalmadan çözülmesine olanak sağlayacağı belirtildi. Gelen bilgilere göre borsada kalan kripto varlığı 50 bin dolar ve altında olan kullanıcılar, %118'lik bir ödeme alacak. Diğer alacaklılar ise %100'lük bir ödeme ve tazminat kazanacak. Yeni tazminat planının duyurulmasının ardından FTT'nin değeri den fazla arttı. FTT haberimizin yazıldığı esnada ise 2.10 dolardan işlem görüyor. Platform yöneticilerinin yeniden başlatma planından vazgeçmesine rağmen FTT, en büyük kripto para borsası Binance'de dahil olmak üzere bazı kripto para borsalarında işlem görmeye devam ediyor. FTV'nin teklifi Amerika Birleşik Devletleri İç Gelir Servisi, Amerika Birleşik Devletleri Adalet Bakanlığı ve diğer kurumlarla çeşitli anlaşmalar içeriyor. Tazminat planının tartışılacağı duruşmanın ise Haziran 2024'te yapılması planlanıyor.